Küçük büyük Elanora ailesinde herkese selamlar. Çok sevgili YouTube, sizleri bol bol öpüyorum, sizi bol bol seviyorum. Hadi kendinize iyi bakın diyeceğim, kapatacağım. Şaka. <laughs> Kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri bol bol öpüyorum, sizi bol bol seviyorum. Bunu asla unutmayın. Hadi oyuna başlayalım. Bu arada izlenme sayılarımız düşüyor fark ettiğiniz üzere. Ben her şeyimi yapıyorum. Bir tek takip edenler izlemek istemiyor galiba. İzlerseniz sevinirim arkadaşlar. Lütfen izleyin. Beni de şey yapmayın. Anladınız siz. <laughs> Çok güzel bir şey yapacağım bu arada. Albüm yapacağım. Çok güzel olacak. Çok mutluyum.
Çekilmezsen çarpılırsın.
Hello. Albüm yapacağım.
Hello.
Ve ne albüm? Ve ne albüm?
Çok güzel sesin var ha Neon.
<laughs> Teşekkürler. Ve ne albüm biliyor musunuz?
Bir şey değil. Ama oğlum moralim <laughs> şaka maka moralim yerine geldi ha.
Neden?
Sesini duydum.
Ha? <laughs> Bu ne lan? <laughs> Neyse bunlar bayağı şey çıktı. Çaktırmayın. Seçeceksin mi birader? Aa. Tam onları böyle demeyeceğim. <laughs> Şöyle ki albüm yapacağım. Ailemi, sevdiklerimi, herkesin fotoğraflarını şu an çıkartıyorum ve birkaç kişi kaldı böyle çıkartmadım. Onları da çıkartacağım. Öyle işte. Sonra nanay yapıştıracağım, böyle notlar falan da yazacağım. Eğer bana bir şey olursa da onlardan, o yapıştırdıklarımdan birisine bir şey olursa anı olarak kalacak.
Oğlum keşfete bakın. Böyle full.
Gözlerini kapat. Düşman saldıran başlangıcı.
Yerdesin. Çekilin yoldan. Vefat. Ben kaçar.
Jet.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Viper'ları dehşet verici.
Bence çok iyi oynadım.
Hızlı hızlı.
A'da
Dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay elim ayağıma dolandı ama. Sağ ol ya. Tekrar bağlandığın için.
Spike yerleştirildi.
Aferin sana. Ultim hazır.
Ah.
Çok çok özür dilerimi sunuyorum. Bilgisayar kafayı yedi.
Taraf değiştirmeden önce son tur. Pinti olma.
Lütfen affınıza sığınıyorum arkadaşlar.
Harca. Kalmaz
<laughs> No problem.
Bir düşman kaldı.
Geri bas.
Sus lan sen. Bu iki de mal mal konuşuyor mu?
Hadi hadi hadi. Ve son.
Yes! Yes! Yes!
Taraf değiştiriliyor. Bizi alt edemediler.
Ne? Vallahi ben hiçbir şey bilmiyorum, biliyor musun?
Ben kötü bir şey demedim. No problem.
Ya şimdi bir saniye.
Sorun yok dedim. Yani reis. Ha. Git işine Allah aşkına.
Yok amına koyayım. Ne şizofrenliği amına koyayım. Sen kime diyorsun? At ver at at. Ulu orta yere atıp da herkesi şey yapıyor ya.
Hızlı.
Ben böyle bir insan değilim. Kanka al.
Oh. Reyna ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Reyna?
Orada.
<laughs>
Abi niye Icardi'nin şarkısı arkada çalıyor ya? Sinirim oldu.
İyi deneme. Dikkat.
Kendi bacağıma kendim sıktım Allah.
Oo, ben uçabiliyor muyum la?
Aa sıçtık. Oyunu bilmiyormuş. <laughs>
15-16.
Dikkat.
Spike B'de.
Yürü. Ben kaçar.
<laughs> Selamünaleyküm aslan parçası. Nereye bakayım böyle?
Spike yerinde. Ultim hazır.
80 vurdum sova.
Ultim hazır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka solda.
Ya!
NTNT.
Ya benim yüzümden <laughs> kaybettik.
Güzeldi Neon.
Elinize sağlık. Reyna, Reis, Neon. Reis özür dilerim ha. Benim yüzümden kaybettik.
Neyse, üzülmeye değmez, oyun bu. Küçük büyük Enur ailesinden bugünlük bu kadar. Size bol bol öpüyorum. Size bol bol seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
Fuck you, fuck you.